Gülben! Gülben ne yaptınız? Gülben! Bu ne? Kapatın şunu! Kapatın şunu Gülben! Allah! Ne yapacağım ben? Allah pislik içinde burası üstüme üstüme geliyor. Üstüme üstüme geliyor ya Rabbim Gülben! Neredesin? Gülben neredesin? Yardım edin bana. Gülben! Zehirleneceğiz hepimiz. Hasta olacağız. Gülben! Duymuyor musun beni?
Allah, Allah'ım ne yapacağım ben? Nereye gideceğim? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Gülben!
Allah.
Yardım et, kapa şunları. Kapa! Öleceğim, yardım et bana Gülben. Lütfen yardım eder misin? Açar mısın kapıyı? Lütfen.
Abla, abla geliyorum, bekle geliyorum. Ne olur bağırma, ne olur bağırma, çıkaracağım. Baba mahvettin bizi. Mahvettin baba, mahvettin. Abla.
Gülben pislik içinde Gülben. Ne yapacağım ben?
Abla, abla. Abla iyi misin?
Her taraf çamur, ne yapacağım ben?
İyi misin? Ne oldu?
Mutfak, banyo çamur içinde. Çamur içinde akıyor.
Tamam. Kapatacağım, kapatacağım.
Akıyor, hasta olacağız.
Kapatacağım.
Hasta olacağız. Hepimiz hasta olacağız. Mutfak çamur içinde. Akıyor. Nasıl yapacağım?
Kapattım abla. Kapattım.
Nasıl yapacağım ben?
Mutfağı kapattım.
Giremezsin, yaklaşma. Yaklaşma bana, sen pislik içindesin.
Abla bir şey yok.
Hasta edersin beni. Yeter artık, kes. Kes. Vurma, kes. Mutfak. Allah'ım bana yardım et.
Abla yapma ne olur.
Allah'ım bana yardım et.
Ben kapatayım abla.
Allah'ım bana yardım et.
Ben gireyim ne olur.
Allah'ım bana yardım et. Ben ne yapacağım Allah'ım?
İzin ver gireyim ne olur.
Giremezsin, giremezsin. Sokma mutfağıma. Allah'ım çamur akıyor, git. Giremezsin. Allah. Allah. Allah yardım et bana. Allah.
Abla.
Allah.
Abla.
Allah. Allah ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım burada? Nasıl temizleyeceğim ben burayı? Kim o? Kim o? Allah ben aklımı oynatıyorum. Kim o? Bir kadın sesi duyuyorum. Han odasından geldi. Ha? Ben aklımı oynatıyorum. Han odasından çıldırdım mı ben Allah'ım, ben delirdim mi? Gülben ben delirdim mi?
Abla.
Gülben.
Abla delirmedim baba. Baba bir tane kız almış. Banyoya kilitlemiş. İnci sanıyor. Han gelmeden çıkarmam diyor.
Yaban.
Tutacakmış.
Evde yabancı mı var?
Evet, evet.
Evde yabancı mı var?
Evet. Allah anahtarı ver dedim vermedi. Naciye çağır yardım etsin diyor.
Naci yok. Naci yok.
Ama gitti ona gitti.
Yok. Naci yok yok. Ne yapacağım Allah'ım? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Amca açsana şu kapıyı.
Baba! Ver şu anahtarı, İnci değil o. Kimseyi zorla tutamazsın, ver şunu.
O giderse Han delirir. Perişan olur çocuk. Anlamıyor musun?
Baba İnci gitti zaten, yok. Tamam mı? Kız yok artık zaten, yok.
Açar mısınız kapıyı lütfen ya?
Baba ölümü gör, ver şu anahtarı hadi. Versene.
Elleme. Sokaktan geldim. Ellerim pis. Dokunma bana. Han? Döndün mü evine oğlum? Sonunda geldin mi?
Baba Han yok artık. İnci yok, Han yok. Bir daha gelmeyecekler. Alış artık buna, yok, ikisi de bitti.
Abla. Tamam, geçecek. Ben hallederim. Kim içerideki baba?
İnci oğlum kim olacak?
İnci değil o. Başka biri içerideki. Hadi bırak gitsin bak. Yazık, kimse korkmuştur.
Lütfen açın artık kapıyı lütfen.
Bak, duydun mu? İnci'nin sesi değil o. Başka biri var içeride.
İnci nerede peki?
Gitti.
Çocuğunu göstermeyecek mi sana? Sen de benim gibi mi olacaksın Han? Çocuğun hasretiyle mi geçecek hayatın? Unuturum sanıyorsan unutamazsın. Yeniden severim sanıyorsan yapamazsın. Ben denedim, olmuyor. Bırakma Han, izin verme, dönsünler. Yoksa benim gibi olursun.
Dönemezler baba.
Niye affetmiyor seni? Neden kızgın? Sevmiyor mu seni? Bu kadar kolay mı bırakıp gitmek? İyi o zaman. O seni sevmiyorsa sen de onu sevme. Bırak gitsin.
Gitmedi o, gitmedi! Bırakmadı beni! İnci öldü baba. Onlar öldü. Benim karım öldü. Öldü baba. Dönemezler bir daha, anlamıyor musun? Bak. Ben de senin gibi oldum. Yok. Burada değilim bak. Hiçbir zamanda olmayacağım. Hayalet olacağım, gölge olacağım. Ama ben hiçbir zaman olmayacağım. Aynı senin gibi. Adını sayıklayacağım hep. Her yerde onu arayacağım. Herkesi o sanacağım. Ama hiç kimseyi sevemeyeceğim. Hiçbir zaman baba olamayacağım.
Hiçbir zaman yaşamayacağım ben. Öldüm ben baba. Senin oğlun öldü. Hayatta en çok ne istiyorum biliyor musun? Sonumun da senin gibi olmasını. Delirmek de etmiyor çünkü. Delirince de unutamıyor insan. Ben senin gibi olmak istiyorum. Herkesi unutayım. Bir tek o kalsın bunun içinde. Bir tek o. Bir tek onunla yaşayayım burada. Sadece ikimiz. Giderse ölürüm abla. Giderse ölürüm. Sarılırsak geçer hiç. Hep geçti.
Geçmeyecek.
Sen?